Adı aşk olan ama her gün beni öldüren bir acım var. Bilseydim sonu hüsran, hiç uğramazdım gönül limanına. Demir atmazdım yürek otağına. Sen gittin ya, sesinin huzur veren yanını, ömrüme yön veren gözlerini, kalbimin ücra köşesindeki gülüşünü hatırladıkça acı çöküyor canıma.
Aşkına kandım, mahvettim gençliğimi.
Gücüm kalmadı bir kez daha yıkılmaya. Ağladım, sızlandım, kırıldım.
Bilseydim sonu hüsran, içmezdim zehrini.
Kırıldıkça iki dudağımın ezberi oldu adın. Ben sensizliğin tadını iyi biliyorum.
Ağladım, sızladım, aradım ellerini.
Güzel öğrettin bana yürek kesiğim.
Yalnız geceler bilir yürek kesimi.
Güzel öğrettin.
Ağladım, sızladım, aradım ellerini.
Her sabah gözlerinde doğan güneş, her gece ay ışığının gölgesi düşen saçların.
Yalnız geceler bilir yürek kesiği.
Yaşanmış yaşanacak en güzel günlerdi.
Yürek kesiği, çaresizliğim,
Elimden geleni yapmama rağmen ellerimi bırakıp giden biriydin.
yaşam nefesi, kadersizliğim.
En önemlisi de bunların kıymetini bilmedin.
Sensiz bu dünyada kimsesizim.
Küllenmiş anıların verdiği acıyla uyanıyorum yine. Sensizliğin ertesi gününde.
Sensiz bu dünyada kimsesizim.
Gidişin her yanıma acı vermekte. Umutsuzluğun tam saatinde. Yine hüzün uğradı sol yanıma. Ayrılık içimde bir yangın. Gidişin kalbimde bir yürek kesiği. Sen benim yürek kesiğim. Sen benim yürek kesiğim.